Bugün çok güzel bir gün ya arkadaşlar. Çünkü bugün arkadaşlar tarlada çalışıp çok para kazanmayı düşündüm. Hadi bakalım birlikte tarladaki paralara bir bakalım. Ne kadar kazanılıyormuş. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Ama yani buraları da yani birazcık ıssız mı lan? O ne lan? Oğlum o ne? Arkadaşlar oradaki şey ne? Ay ben çok korkarım. Bakamam. Ya içinde hazine varsa? Ben bugün çok para kazanmam gerekiyor arkadaşlar. Bura ne yazıyor burada? İzinsiz girmek yasaktır. Aa, oradaki kafalar ne ya? Çok korkuyorum. Arkadaşlar bu ne? Ama ben gireceğim oğlum. İlla da billahi da gireceğim. Burada demir kapı var ama üstünü boş bırakmışlar. Ana girdik. Lan. Ah. Lan hayır. Ah. Arkadaşlar. Arkadaşlar o neydi ya? Ama olabilir öyle şeyler ya. Ana. Buraya geçit mi yapmışlar? Yok. Arkadaşlar ama öyle şeyler olabilir yani. Bir hazine varsa illa canavarlarla savaşmak mı gerekiyor acaba? Bence gerekmez ya. Allah bir saniye oğlum. Zombi sesleri mi geliyor? Zombi sesi mi o? Ay, atlayamadım. Arada sıkıştım. Ha, uçabiliyordum değil mi ben? Ben kendime kanat takmıştım arkadaşlar. O ne be? O ne? Arkadaşlar bu ne? Abi. Aa. Arkadaşlar bu ne ya? Öl, öl. Allah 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 Allah. Ay çok korktum. Bir yerlerde birileri var mı? Arkamda var. Aa, orada bir sandık var. Kimse var mı başka? Yok. Bu da ne be? Kimse var mı? Huhu. Sandığı açayım. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar hemen şunları alacağım ya. Demek ki çok önceden buraları varmış. Ve çoğu da ölmüş burada olanların. Demiştim abi. Buradan bir tane hazine çıkacak demiştim. Demiştim kardeş.
Çok güzel abi, çok güzel, çok güzel. Şöyle uçalım. Allah Allah. Bu kadar kolay mıydı be? Ay oğlum burası neresi ya? Arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Ben ne diyeyim? Çok korktum ama bu köyün en zengini oldum. Bir gördüğünüz kadarıyla üstümdeki elmas zırhlar var ya. Biliyorsunuz ki çok önceden almıştım. Veya bir nerede vardır arkadaşlar. Çok önceden almıştım ben bu elmas zırhı. Ve bu elmas zırhı satmak istiyordum. O kadar yani fakirdim yani, o kadar düşünün. Aa, nasıl? Nasıl çıkacağım ben? Heh. Şöyle hemen şöyle bir çıkalım. Kapıdan çıkamadığımız için şuradan çıktık arkadaşlar. Vallahi buradaki zombileri kendileri köylüler isterlerse ölsünler. Bana ne? Bu köyün artık en zengin insanı benim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bugünkü videoda arkadaşlar acayip ötesi macera yaşadık. Gördüğünüz kadarıyla zombilerle savaştık ve en sonunda da arkadaşlar yani bu şey çok işime yaramaz da yani bu demir, ama yani belki demirci olabilirim. Elmaslarla çok büyük şirketler yapabilirim bu elmaslı zümrütlerle arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.